Üç, iki, bir, akıyor.
Kayıt akıyor.
Oyun.
Senin gibi güzel kelam ederdim. Lakin yeni elin ustad. Mat. Bir ilim de üstad.
İlim aslında müzik bir sıfattır. İlim ilimdir. Zikreden dildir, şükreden yürek ve sabreden bedendir. Yani
Tebrizli Şems hanginizdir? Tebrizli Şems hanginizdir?
Kestik. Abi tekrar yeniden alıyoruz. Abi.
Yedi Velayet, Yedi Vilayet dünyanın ilk tasavvuf filmleri festivali olma özelliğini taşıyor. Bu sene üçüncüsünü düzenliyoruz ve ulusal platformda, uluslararası platformda da e, ses getirecek projeler elde etmeye çalışıyoruz. Amacımız şu ki dünyaya mal olmuş yedi e, velimizi, yedi Allah dostunun hikayelerini e, dünya platformunda da, yani e, uluslararası platformda da kısa filmlerimizle yarıştırmak ve onları tanıtmak aslında. Ve bu anlamda da inşallah geçtiğimiz yıl olduğu gibi, geçtiğimiz yıl Yahya Şirvani temasıyla Gabra'yla Cannes'a gitmiştik. Bu yılda Allah izin verirse inşallah e, elimizdeki şu an Şems Tebrizi'nin setindeyiz. E, Şems Tebrizi Hazretleri'ni çekiyoruz. Üç soruluk filozofla, Ab-ı Hayat'la, ön yargıyla, yedi tane genç yürekli arkadaşımızın yazdığı e, filmlerle inşallah bu yılda dünya platformunda ses getirecek işler elde etmeye çalışıyoruz. E, on beş otuz Haziran arasında e, Bursa'da Doğal Pilotu Bursa yedi kısa film çekim günleri yapıyoruz. E, şu anda da Muradiye Külliyesi'ndeyiz ve Muradiye Külliyesi'nde de Şems Tebrizi Hazretleri'nin bir kısasını çekiyoruz. İstanbul'dan e, katılan bir arkadaşımızın senaryosuydu. E, biz de şu anda onu film haline getiriyoruz. Festivalimizin en büyük özelliği şu: biz e, amatör senaryoları alıp profesyonel bir ekiple film haline getiriyoruz. Bu Türkiye'de değil aslında dünyada bir ilk. E, ve bunu biz sosyal sorumluluk haline getirdik.
Ee, ne yaparsın? Dost acı söylermiş.
Şöyle, zaten bulunduğumuz yerin gerçekten bir büyüsü var. Yani e, role girmek için ya da bu anı yaşamak için ya da o lafları sarf etmek için çok fazla e, bir enerji sarf etmemiz ya da bunun için çalışmamıza gerek kalmadı. Hani senaryoda sadece okuduklarımızı burada giydiğimiz kıyafetler, şu anda çekim yaptığımız yer, ambiyansından dolayı zaten kolaylıkla akıtabiliyoruz, bunu yaşayabiliyoruz. E, Burada olmak gerçekten çok şanslı bir duygu. Neden normalde burayı turist olarak ziyaret edebilirsin ama oyuncu olarak bu anı yaşamak, o zamanı yaşamak ve e, bu kadar değerli insanları canlandırmak, e, tarihte günümüze süre gelen ve hala hikayeleriyle e, bize hayat veren ve birçok öğütler, nasihatler e, veren hikayeyi canlandırmak, yani bunu yaşatmak e, gerçekten çok güzel bir duygu. Öyle, bunun tadını çıkartıyoruz sonuna kadar.
Aslında şartlar zor gibi gözüküyor ama çok keyifli. Çünkü biz Şems'i çekiyoruz şu anda ve evrensel bir değer aslında baktığınızda, sadece Türkiye tarihi değil. O yüzden kısa bir film olmasına rağmen uluslararası e, arenada davet almış bir film. E, elimizden geldiğince canlandırmaya gayret ediyoruz ama büyük bir keyif. Bizim için çok, yani hiç terlediğimizi hissetmiyoruz şu anda.
Onu ben oraya koydum.